Çin'de 1958 ve 1962 yılları arasında öldürülmesi için seferberlik düzenlenen 4 hayvan hangisidir? Öldürülmesi için seferberlik düzenlenmiş. Cevap sivrisinek, sinek, fare ve serçe. Sivrisinek, sinek, fare ve serçe. Sivrisinek, sinek, fare ve serçe ekosisteminde dengesini bozan ve insanların Çin'de o yıllarda bakın çok büyük bir şekilde bu 4 hayvan öldürülsün diyerekten seferberlik düzenlemişler. Küçücük bir sivrisinekte ne olur demeyin. Bir de serçe yani gayet güzel bir hayvan gibi gözüküyor. Farelerle sineklerin herkes kötü olduğunu, sivrisineklerin de herkes kötü olduğunu biliyor. Ama serçeler nasıl? Şu şekilde serçeler tahılları yer. O yüzden de insanlar serçeleri öldürünce bu sefer de sivrisinekler, sinek ve böcekler artıyor, kıtlık oluyor. Doğal denge önemli. İşte kim milyoner 1958'de 62 o 4 yılda sebep olmuş. Bunu da Kenan İmirzalıoğlu çok güzel bir şekilde açıkladı.